Destanlar yazmak için refahın vakti geldi.
Onur ve saygınlık için ahlak ve maneviyat
Diyorum. Çok değerli Adanalılar, kıymetli Yüreğirliler. Bakın bugün aldığımız bilgi, Yeniden Refah Partimizin üye sayısı 516.800'e ulaştı elhamdülillah. 516.800. Önce 486 bindeki Milliyetçi Hareket Partisi'nin üye sayısı bakımından geride bıraktık. Arkasından 508 bin üyesi olan İyi Parti'yi de üye sayısı bakımından geride bıraktık ve Türkiye'nin üçüncü büyük siyasi partisi olduk üye sayısı bakımından. Muazzam bir bereket, muazzam bir ivmeyle büyüyoruz. Günde 5000'e yakın üye artışı yapmaya başladık elhamdülillah. 1000'di, 2000 oldu, 2500 oldu, 3000 oldu. Şu son birkaç günde artık öyle bir bereket var ki günde neredeyse 5000 üye artışı. Ne demek bu? Seçimlere Allah'ın izniyle 550 bin üyeyle gireceğiz. Seçimden sonra bu hızla devam edip bu tempoyla birkaç ayın içerisinde 1 milyon hedefine de ulaşacağız. Önce 31 Mart'ta yerel yönetimlerde iktidar, arkasından 2028'de iktidar inşallah.